Ne oldu?
Heyecanımı yatıştırmaya çalışıyorum da.
Neden heyecanlısın? Benimle birlikte olduğun için mi?
Ya canım <laughs> tabii o da var da. Bu da var.
Mete? Bu ne?
Şimendifer Ayça.
Ya!
E yüzük işte.
İki tane.
Söz yüzükleri.
Ne sözü?
Canım işte sen de ben.
Nasıl ya?
Ya işte ben sana söz vereceğim. Diyeceğim ki büyüdüğün zaman seninle evleneceğime söz veriyorum.
Ya!
Sen de diyeceksin ki ben büyüdüğüm zaman seninle evleneceğime söz veriyorum.
Ben büyüğüm bir kere.
E şimdi evlenelim o zaman.
Şimdi olmaz.
Küçüksün işte. Ama bekleyeceğim ben seni.
Bekleyeceğim mi?
Bekleyeceğim.
Peki ya hiç büyümezsem?
O zaman ben küçülürüm. Hem sana bir sır vereyim mi?
Ver.
Ben aslında küçüğüm. Cüceyim ben, cüce. Hiç büyümüyorum ki.
Ama boyun uzun.
Ben dev bir cüceyim.
<laughs> Söz.
Ne?
Söz.
Söz.
Ne?
Söz!
Çok sevindim Berinim. Zehra'mı öpüver benim için. Bahar kızıma da çok selam ederim. Yolunuzu gözlüyorum. Hadi sağlıcakla. Hadi güle güle.
Hoş geldin Mara.
Hoş bulduk anne.
Demincik Berrin'im aradı. Zehra da, Bahar kızım da iyilermiş. Selamları var.
Oh, çok şükür.
Sen hiç iyi görünmüyorsun.
Yorgunum anne. Şöyle huzurla hiçbir şey düşünmeden oturacağım bir vakit olmuyor ki. Of!
Fıstığım!
Aa, dur bismillah yol. Deli başlı tuttu bunun gene. Kızlar.
Gelsene Ayça. Gel gel.
Hoş geldiniz.
Anne bak.
Neye bakayım?
Sen de göstersene.
Aa.
Bak işte parmaklarımıza yüzük. İkisi de aynı falan.
Ne demek yani ikisi de aynı falan?
Biz sözlendik.
Aferin size. Evleniverseydiniz bari.
Anne ayıp oluyor ama ya. Ya sözlendik diyorum ya.
Duyduk herhalde, anladık. Ama sonradan. Benim bildiğim bu işler önce büyüklere danışılır. Ondan sonra ne yapıp...
Vallahi kaynanaoğlu verdi vallahi Cemile. Ha bismillah yol.
Anne dur Allah aşkına, sen de yüz verme şunlara. Çocuk akıllarıyla yaptıklarına bak.
Ama biz daha evlenmeyeceğiz ki. Yani ben büyüyene kadar bekleyeceğiz. Sonra evleneceğiz.
Hadi hadi ananızın elini öpüverin.
Elini öpeyim anne. Oh.
Ay dur be, dur.
Öp kız annemin elini.
Hadi.
Gel kız sarılayım ben sana, gel. Gel. Güzel oğlum, çok şaşırdım ben.
Öpüver.
Çok şaşırdım. İşiniz kolay değil biliyorsunuz değil mi? Benden yana bir sıkıntınız olmaz. Ben hepsinin yanınızda olurum ama arada kan var.
Bizim sevgimiz o kanı döken nefretten daha güçlü anne.
O zaman içim rahat.
Hadi sofraya buyurun. Hadi.
Bir dakika.
Hadi.
Ben de o fıstığımı öpmedim.
Dur, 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 dur. Ay, dur, dur. Ay, yapma ya.
Ay oğlum hadi oturacağız sofraya.
Tepeli deli, tepeli deli.
Karnımız acıktı.
Tepeli deli. Cemile kurtarıver beni, kurtarıver, kurtarıver bu oğlandan. Oh deli başım benim.
Buyurun.
Aa, bir sürü ödülün var. Osman mı bu?
Hı.
<laughs> Nasıl çaldım?
Harika.
Biraz da sen çal bakalım. İzin veriyorum.
Aa, benim için şeref efendim.
Söylemeyecek misin?
Ya benim boğazım biraz iltihaplı da. Ama geçsin yani sonra sana bol bol söylerim ama söz.
Osman da gitar çalıyor mu?
Yok. O pek başını kaldırmaz kitaplardan. Ya okur ya da yazar.
Ya da susar.
Evde her şey yolunda değil mi Ayça?
Yolunda. Az kalsın dün gece yakalanıyorduk.
Ne? Nasıl? Kime?
Ya Betül geldi bize. Akşam da aksi gibi kalacağı tuttu. Vallahi ödüm koptu Osman'ı görecek diye.
Nasıl atlattınız?
Saklandı.
Nereye?
Benim odama. Betül salonda yattı.
Nasıl? Senin gece?
Betül salonda yatınca çıkamadı tabii dışarı. Yatağın altına falan saklanayım dedi. Olmadı. Kafasını yaraladı. Sonra dolaba gireyim dedi. Ben ölür diye korktum. Sonra yere battaniye attı. Yerde yattı.
Senin odanda yattı yani.
Canım ne yapsaydım yani?
Hiç tabii. Ya ben öyle boş boş konuşuyorum ya. Ne olacak ki? Ne yapacaksın yani?
Osman sözleneceğimizi biliyor muydu?
Yok, bilmiyordum.
Söyleyecek miyiz?
Sen bilirsin.
Hadi biraz daha çal. Ama bu sefer söyleyeceksin.
Ya ses tellerim.
Ya bana ne söyleyeceksin? Hadi. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.